Demek o gün geldi çattı. İnternette fellik fellik acaba çocuğum diş mi çıkarıyor diye arıyorsun. Hiçbir derdi yokken bütün gün ara ara ağlıyor değil mi? Hatta bu ağlamaların hepsini aile büyükleri başka şeylere yormaya başladı. Belki sizin dediğiniz gibi çocuğunuz diş çıkarıyor ya da aile büyüklerinin dediği gibi başka bir problem var. O zaman gelin hep beraber bu diş çıkarma mevzusuna yakından bir göz atalım. İlk süt dişleri bebeğiniz altı aylıkken çıkmaya başlar ortalama olarak. Bu dönem bebekten bebeğe değişiklik gösterir. Diş çıkarma olayları bebek üç aylıkken başlayabileceği gibi bir yaşına kadar da uzayabilir bu periyot.
İlk olarak alt kesici dişler, sonra da üst kesici dişler dişçi. Üç kez has hoşaf.
Konuşamıyorum. İlk olarak alt kesici dişler, sonradan da üst kesici dişler çıkar. Bunları takiben de birinci süt azı dişi ve köpek dişleri çıkar. En son olarak da ikinci süt azı dişleri çıkar. Bütün bu diş çıkarma mevzusu bebeğiniz iki buçuk üç yaşına kadar devam edecek. Peki bir bebekte kaç tane süt dişi vardır? on tane üst çenede, on tane alt çenede olmak üzere toplam yirmi tane süt dişi var bebeklerimizin. Peki neden bebekten bebeğe bu diş çıkarma durumları, diş çıkarma süreleri değişebiliyor? Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bebeğiniz dişini erken de çıkarsa, geç de çıkarsa hiçbir problem yok. Yani hiçbir sıkıntı yok bunda. Hangi bebeğin huyu, suyu, büyümesi, saç rengi, göz rengi, davranış biçimi aynı da diş çıkarması aynı olsun. Az önce dedim, bebeğinizin diş çıkarması erken ya da geç olmasının hiçbir önemi yok bebeğiniz için. Ama bizler için var. Peki nasıl mı? Bebeğinizin küçük yaşta dişlerinin çıkması demek çok erken dönemde dişlerini temizlemeniz anlamına geliyor. Bebek ne kadar küçük, diş temizliği o kadar zor. Yani burada sadece bizi etkiliyor aslında. Bu arada şunu da unutmamak lazım. Eğer bebeğiniz geç dişlerini çıkardıysa geç de dökülecektir ve geç dökülen dişler de yerine gelen kalıcı dişler de geç çıkacaktır. Peki gelelim asıl mevzumuza. Diş çıkarma belirtileri nelerdir? Bebeğinizde oluşan huzursuzluklar yaklaşık bir hafta kadar sürecektir. Ve dişin diş etini yarmasıyla, baş göstermesiyle bu huzursuzluklar bitecektir. Bu arada az önce bahsettiğim bu kesici dişlerin çıkmasında çok fazla bir huzursuzluk yok. Asıl problem azı dişlerinde. Öncelikle bebeğinizin salyası çok artacak. Ağız kenarı sürekli tükürük olacak. Tabii ki ağrı ile gelen, o kaşınma hissiyatı ile gelen huzursuzluk baş gösterecek. Diş ağrısı kulağa vurur, bunu hepimiz biliriz. Bebeklerde de aynı şekilde. Eğer bebeğiniz kulağıyla oynuyorsa bu da bir diş çıkarma belirtisi olabilir. Beslenme ve uyku düzensizliği. Beslenme problemleri tabii ki yanında iştahsızlığı da getiriyor. E bebeğiniz zaman geçirdikçe biliyorsunuz oral döneme geliyor ve oral dönemde de dişinin kaşınmasıyla beraber her bulduğu şeyi ağzına atıyor. Onu kemirmeye başlıyor. Bu da bir diş çıkarma belirtisidir. Bazı bebeklerde, yani hepsinde gözükmese de ateş ve ishal durumları da gözükebiliyor. Ama biliyorsunuz ki ateş ve ishal sadece diş çıkarmakla alakası yok. Bu yüzden mutlaka bir doktorunuza danışın. Doktorunuza danışın demişken aklıma bir örnek daha geldi. Mesela bebeğiniz kulağıyla oynuyor. Hani dedim ya diş ağrısı kulağa da vurur diye. Bu her zaman böyle değil tabii ki. Belki bebeğinizin kulağıyla alakalı bir problem var. İltihaplanmış olabilir, duymayla alakalı sıkıntılar yaşıyor olabilir. Doktorun bilgisi ve yönlendirmesi şart bu durumlarda. Bu konuya bir örnek daha vermek istiyorum. Ateşten bahsettim az önce. Mesela bebeğiniz otuz sekiz buçuk derece ateşi var ve diş çıkardığından şüpheleniyorsunuz. Ama bu ateş giderek artıyor.
Ve devamlılığı da artıyorsa bunun diş çıkarmak yanı sıra başka bir şey de olmasından şüphelenmeniz gerekiyor. Yani ihmal etmeyin kısacası demek istiyorum. Son bir örnekle de bu konuyu toparlamak istiyorum. Diş çıkarırken ki bebeklerdeki görülen ishal vakaları üç günden fazla sürmüyor. Bebeğim ishal oldu, diş çıkardığından şüpheleniyordum. Devam. Değil. Bir bakın durumlara derim. Huzursuzluk hali bir haftayı geçtiyse başka şeyler aklımıza gelmeli. Aa diştir deyip arkanıza yaslanmayın yani. Diğer bir önemli konu başlığımız da bebekler diş çıkarırken onları nasıl rahatlatabiliriz? Bu huzursuzluk ortamında onlara nasıl yardımcı olabiliriz? Çok etkili ve basit bir yöntem var. Soğuk uygulayarak. Peki bunu nasıl yapalım? Mesela anne elini soğuk suyun altına koyabilir ya da bir buza yapıştırabilir elini. Ne olacak? Parmakları üşüyecek, parmakları soğuyacak. Soğuyan parmaklarıyla bebeğinizin diş çıkaracağı bölgeye anne masaj yapabilir. Yani elini sürtmesi bile bebeğinizi çok rahatlatacaktır. Ya da bebeğiniz katı gıdaya geçtiyse mesela daha önceden dolaba koyduğunuz salatalık, havuç, bunları soğuk bir şekilde bebeğinizin eline verirseniz bebeğiniz onları kemirecektir. Hem böylelikle dişlerini kaşıyacak ve aynı zamanda soğuk kompres yapmış olacak bölgeye. Başka bir yazıda çok tatlı bir örnek görmüştüm. Anne sütünü dondurma diye. Yani bildiğiniz dondurma ama anne sütünden. İşte anne sütünü sağıyorsunuz. Böyle dondurma kalıpları var. Onun içine koyuyorsunuz. Derin dondurucu attıktan sonra o donuyor böyle. Bildiğiniz bebeğinizi eline tutuşturuyorsunuz. O dondurma gibi onu böyle ağzına götürdüğü zaman yine soğuk kompres ve masaj yapmış oluyor dişlerine. Aynı zamanda da anne sütünü almış oluyor. Çok tatlı bir yöntemdi bence. Bir denemekte fayda var diyorum. Bebeğinizi rahatlatabilmenin bir de endüstriyel ürünler kullanarak olanı var. Bu da diş kaşıyıcılar hepimizin bildiği üzere. İşte bunun tırtıklısından alabilirsiniz. Ee, ya da yeni çıkmış modelleri var. Böyle içi jel gibi. Onu yine dondurucuya koyuyorsunuz. O içindeki jel donuyor. Soğuk bir hale geliyor. Ee, yine bebeğiniz onu dişlerine götürdüğü zaman soğuk kompresini ve dişlerini kaşımış oluyor. Böyle bir endüstriyel çözüm de var tabii ki. Endüstriyel çözümleri olduğu gibi bir de medikal çözümleri var. Doktorunuza danışıp onun vereceği ilaçları kullanarak da bebeğinizin ağrılarını biraz dindirme şansınız var açıkçası. Diş kaşıyıcı oyuncak mevzusuna bir şey daha eklemek istiyorum. Alacağınız diş kaşıyıcıları mutlaka kaliteli alın. Her yerde gördüğünüz pazarda, orada burada şurada gördüğünüz diş kaşıyıcıları almayın. Tabii ki e, ülkemize birçok dandik ürün giriyor maalesef. Pek kontroller olmadığı için. Alacağınız ürün bebeğinize kaş yapayım derken göz çıkarabilirsiniz. Hangi materyalden yapıldığını bilmiyorsunuz o diş kaşıyıcının ve bebeğiniz bunu sürekli ağzına götürecek. Atıyorum boyası soyulabilir. O boyalar çok zararlı. Çok dikkat edin kısacası yani hani ah bir diş kaşıyıcı buldum bu onunla idare etsin falan gibi düşünmeyin. Gidin iyilerinden birkaç tanesini alın derim. Son olarak da sözüm annelere her zamanki gibi. Gidin bebeğinize sarılın. Sizlerin de bildiği üzere bu onları gerçekten çok rahatlatıyor. Galiba en ilahi güç bu olduğunu düşünüyorum. Burada sizlere büyük bir görev düşüyor aslında. Konuyu toparlayacak olursam da gerçekten hem bebeğiniz için hem sizler için çok meşakkatli ve sancılı bir süreç. İnşallah hem siz hem bebeğiniz hepimizin geçirmiş olduğu dönemi en az zararla, en az stresle, en az ağrıyla, en az uykusuzlukla geçirmiş olursunuz. Merak etmeyin, bunların hepsi geçecek ve sadece bir anı olarak kalacak hayatınızda. Değerli vaktinizi ayırıp beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videomda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.